Anne.
Efendim kızım, sen ne yapıyorsun? Şelale mi izliyorsun?
Evet.
Güzel mi şelale?
Hı hı.
Evet, hadi bakalım şelaleye İstanbul Bardağı.
Ama ben yandan bakacağım.
Tamam, bak bakalım kızım. Ne kadar güzel.
Evet.
Bak köprüden beyaz beyaz ışıklar çıkıyor. Hatta bak köprüye bak. Şelale akıyor, görüyor musun? Evet, çekiyorum. Nasılsın? Bir el salla bakalım.
Ben
Düşürürsün.
Öykü.
Anneanne.
Nasıl şelale? Güzel mi?
Telefonunu düşürecek hep ha.
Evet.
Hı.
Ben çıkacağım şelalede.
Heh, tamam. Canım kızım benim. Boncukum. Bak bu da Efe. Efe el salla. El salla. Efe.
Eser.
Efe.
Ne?
El salla. Tamam.
Ya ikimiz de çekeyim bu sitede.
Hı?
Çekeyim. İkimiz de çekeyim.
Tamam, ikinizi çektim.
İnsanlar hepsi bazıları telefondan çekiyor. Bir tane.
Allah silah falan atıyorlar. Olay işte biz e, buradan gösteriyi izliyorduk. Sonra e, havai fişekler atılırken bir ses geldi böyle e, mermi atıldı. Biz yere yattık. E, işte sonra herkes korktu. İlk önce anlayamadık olayı. E, olayı anlayamadık. E, baktığımızda e, cam delinmişti ve korktuk. Yani birisi yaralanabilirdi.
Karşıda e, havai fişek gösterisine bakıyorduk. Bir e, silah sesi duyduk o arada. E, içeride bir patlama oldu. Çocuklar yere yattı. O arada e, ne oluyor ne oluyor derken e, camdaki şeyi gördük. E, kurşun deliğini gördük. Kurşunlar yerde, camlar yerde. Ne olduğunu anlamadık. Yani aramızdan geçti kurşun.
Şans eseri kimseye dokunmadı yani.
Evet. Aynen öyle oldu. Allah korudu bizi.
Oradan nereye düşmüş?
Değil mi?
Tolga yere atmış kendini.
yirmi dokuz Ekim kutlamalarını izlemek için ailecek çocuklarımızla beraber burada izliyorduk. Şurada görüyorsunuz siz de zaten köprüden. Çok güzel, coşkuluydu açıkçası. Bütün herkes buradaydı. sekiz dokuz kişi hep beraberdik. Daha sonra bir silah sesi duyuldu. Silah sesinden sonra evde ani bir patlama sesi. Ne olduğunu anlayamadık. Çocuklar falan korkudan yere, e, attılar kendilerini. Daha sonra da baktığımızda siz de şurada göreceksiniz. Kurşunun buradan gelip şuradan durduğu gözüküyor. Şu asker kutlamaları, şöyle eğlenceli zamanlarda şu silahların son bulmasını istiyorum. Bu akşam ucuz kurtuldu ama çok daha farklı bir şekilde sonuçlanabilirdi.
Gelmedi.
Benim de
Ses değil böyle.
Şey,